And I come back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check.
Diyorsun.
İn bakayım atından.
Nasılsın?
Olur gibi.
Nereye gittim ben? He, yürürüz. <laughs> Çok da önemli değil. Benim bu evet 7 level.
Etrafa taş.
Hep buz yalnız bayağı güzel. Surat coşkusu. Kovala adamları.
Ben buraya taş diziyorum. Bence Twitch daha çok yakışır.
Yok yok, Vayne adamdır.
Ben müneccimle kapışamam ki. Ya.
He, adam içimizdeymiş lan.
Q açmış lan mal. He. Adamın ismi niye Olaf?
Olaf main'dir belki. Bayağı başarılı oldu gibi Mehmet. Mehmet kim o?
Hepsi orospu.
<laughs> Elektrik ver. Vur. Elektrik verim var.
Flash at, ignite at, öldü zaten.
Hangi flash?
Elektrik ver de ne iş yapar ama.
Tabii tabii. Efe help.
Tank.
Buradayım ki.
Ben de iki olacağım. Ben de iki olacağım.
Dol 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 dol.
Gel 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 gel. Aha sıçtım.
Ya ay anasını hep böyle oluyor.
Bir daha bir daha Q. Aa cana bak.
Sen kapış, ben burada takılıyorum.
Kara satım var.
<laughs> Karasat nasıl birikiyor?
Bitti.
Ya hay anasının ağzıymış. Hop W, bir anda ölmedim.
Senin güçsüzlüğünü. Görüşürüz. Yardım ettim. Bir tane daha Q. Sonra dönüp buna flash.
Ben niye burada doğdum?
Q. Adamı kestin ya. Adam ölünce öyle oluyor. Ben pot alabiliyorum biliyor musun?
Ama ben beklediğim kadar hasar vurmuyorum ya. Neyse drakları bitirelim de hasar vurmayalım.
Ben Ayağı çabuk da ne işime yarar ha.
Ya.
Komutanım bunlar bizim de ben öldüm.
Tam Q atıyordum biliyor musun? Q'm gelmişti. Öl.
Neden bana sürekli burun geliyor?
Sevdin herhalde. Adam öldürdün mü?
Ignite? Ignite bırakamadım. Farm aldım lan.
Efe öldüm.
Yalnız sadece sen ölmedin. Oğlum bu ne?
Öyle bir eriyorum ki.
Öyle senin karakter bitene kadar bir şey yapamıyorsun. Ananı siktim seni.
Bu ne?
Vur kazmayı, kazmayı, vur çapayı, çapayı. Ama adama yetişemezsem nasıl Q atacağım ki?
Bak. Öldü.
Adama... Kaçma vakti.
Bak tek at. Ben daha çok vurmuş olabilirim.
Ha. Buraya girmemem gerekiyordu ama.
Atma.
Ben ulti bastım. Neyse.
Damage vurmuyorsun, damage, damage. Oğlum hangi ki?
Efe bu ne?
Ne oluyor oğlum?
Bu hasar değil, bu başka bir şey. Bu ne?
Fulle.
Ha, fırla canım doldu. 20 canım doldu. <laughs> Ananı avradını.
Abi görünmez değil mi?
Hayır.
Bonk.
Ya çalıya girdi son anda, kesmiştim.
Vayın anasını.
Bluestone.
Ya bu gel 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 gel.
Ha. <laughs> Görünmez oldu da kaldım ben.
Çıktım çıktım. Kestim ben bunu.
Ben de.
<laughs> Niye böyle oldu ki? Mustafa Mustafa tanklıyorum.
Neyi tanklıyorsun?
Tanklıyorum.
Adam o kadar uzaktı ki.
Tanklıyorum.
Hop. Beni al. Beni al.
Vuracağım ne beni oğlum?
<laughs>
Gideyim de topu azıcık bir arada bedirleri kurtaralım. Yalnız canım fullleyip gitmek mantıklı. Selam.
Ne ara geldin? Ha, iyi oldu geldiğimiz o zaman.
Uf, ne güzel kurtardım he.
Öf.
Evet abi, olur gibi.
Ne yaşandı orada ya? Aa bu ne? Hadi ejder alalım ya. Boşuna mı çıkıyor bu? Okyanus bir de. Rüzgar müzgar yok mu ya?
Alırız.
Bundan sonra ne verdi? Kaya. Kaya kim ya? İyi tank oluruz. Her türlü bir çözüm var.
Olur gibi.
Hmm.
Oha, aynı kestin.
Oldu gibi.
Ne? <laughs> Sen adam tahsillerde tek yiyor ya değdiğim iş. Hmm.
Lan flash'ı yanlış yere attım ya. <laughs> Güzel çar abi. Zorlandın mı?
<laughs> Yo.
Ki bas bir de.
Oha.
Oha.
<laughs> Bana mı diyorsun? Draven neymiş lan?
Gel buraya gel gel.
Abi ulti basıyorum.
Bu ne abi? Ulti bastım yetişemiyorum. Peki abi.
W W W.
Abi attım ultiyi, geliyor abi, çok iyi.
Tutmayacak ya. Aa tuttu lan.
Peki. Yalan naziymiş.
Ah be, çok yakın.
Baksın düzeltmişler ya.
Lan bu kim?
Oldu gibi.
<laughs>
Güzel abi.
Efe duvara kafa atmayı seviyor Efe yoksa.
Gel dans edelim gel.
Seni.
<laughs> Ya oğlum.
Gel lan buraya.
İsim gelmiş.
Ha, kime ulti attın?
Usta gel buraya gel.
Nereye geleceğim? Ben gidiyorum ben. Ulti baslar gidiyorum ben.
Sen basacağım gel.
Yok yok.
Sen bas.
Gel gel gel, bir şey dinleyeceğim gel.
Ben bunu alırım.
Al.
Bana vuramayacak ki.
Kime item yapacağım ben?
Ne bastım ben? Bırak eyvallah. Şu an W, ay W diyorum. EQ'ya rastgele basıyorum. <laughs> Timing umurumda değil. Bu ne? Geliyormuş.
Ne haklı bir öfke.
Gel gel Bedir gel.
Bu ulti ne boka yarıyor? Ha, ölme.
Güzel.
Güzel öldüm ama. Şurada. Hocam ben haritada gözüküyor muyum acaba? Herkes kafama kafama skill yağdırıyor. Bu işime yaramaz, şunu sal ya. Anladım hocam. Elametimi salar mısın? Elameti salacak mı? Elameti öldürdü.
<laughs>
Nasıl bir dızlılık.
Oha onu.
Gel lan buraya.
Oha.
Baksana oğlum, hasara bak ya.
Gel lan buraya.
Çivili alacağım gerçekten ha.
Kaçamazsın. Kaçaman.
Oha.
Oğlum hayvan gibi vuruyor Twitch ya.
Baba flash atacağı yere.
Ah. Öldün çık.
Hem sen bana sıfır vuruyorsun biliyor musun? <laughs> O canla bunu da kesiyordum. Dur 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 tutuyorum, oku tutuyorum. Sen hiç dert etme.
Bu niye bu kadar canı var lan? <laughs> Bu niye bu kadar canı var?
<laughs> Selamünaleyküm beyler.
<laughs> Şuna bak.
Ha, ben öldüm, beni çok şey yapmayın.
Yok yok ölmezsin, ben varım burada.
Ha desene ama.
Ver.
Beyler yalnız canım acımıyor ha.
Oha 2 yedim. Bu ne oğlum?
Bana sıfır vuruyor oğlum.
Oldu gibi. Evet.
Sıfır mı vuruyor? Adam 2 saniyede eritti lan seni. 6K canım var Efe.
Yaptı.
Attığı yere bak Beyz ya. Bu güzel ulti.
Ne kadar?
Bunlar ne yapıyor?
Yani.
Evet. Ya o kazanacaklar, dur dur.
<laughs> Ya oğlum gerçekten mi ya?